E, kurbanı da oluyor diyebilirim. Artık yeni gelen yönetimle ayağa kalkacak Beşiktaş. E, yani çok fazla Avrupa için, yani Beşiktaş'tan evet Atletik Bilbao maçında sıra dışı bir futbol oynadı. Ben bence son yıllarda e, Galatasaray'ın Tottenham'la oynadığı maçı sayabiliriz. Beşiktaş'ın da Bilbao maçını sayabiliriz. Yani o coşkulu futbol anlamında muhteşem oynamışlardı ama bugün kötü oynadılar. Ama Musrati'nin ikinci yarıda kale önünde kaçırdığı e, bir gol pozisyonu var. İnanılır gibi değil, onu nasıl atamadı. O da e, saç baş yoldurmuştur Beşiktaşlara. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Ya bu akşam oynadığımız rakiplerin hiçbiri bizim takımlardan daha kaliteli değiller. Bizim takımlar kadar para harcamıyorlar. E, o yüzden planlama, proje hepsini e, tekrar gözden geçirmek lazım. Özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu şaşalı kadrolarından bunlar çıkmamalıydı. Galatasaray Ajax'ı yenmeliydi. E, Fenerbahçe Milan karşısında galip gelmeliydi.
Ajax Amsterdam'da kaybedebilirsin ama Rigas maçı ve Dinamo Kiev mücadelelerinin hiçbir şekilde izahı yok.
Tabii onlar ayrı tabii. Dinamo Kiev özellikle bu duruma getirdi Galatasaray'ı.
Yani Galatasaray e, zaten kura çekildiğinde de söyledik.
Yok, evet. Yok.
Sonraki haftalarda da söyledik. En iyi fikstüre sahip takımlardan biriydi. Bütün UEFA Avrupa Ligi'nde kazanmayı planladığınız bir turnuvada bu tip maçlarda eğer istediğiniz neticeleri alamazsanız işte sonuç böyle olabiliyor. O neticeler, o iki maç Galatasaray'ın şu an bu noktada olmasının sebebi.
Son bir şey daha var. Tabii. Aynen. Bu bir tehlike daha var Galatasaray için. Hem üç oyuncusu, üç önemli oyuncusu cezalı duruma düştü. Ee, diğer taraftan da yirmi yedi maçlık yenilmezlik serisi yirmi sekizinci maçta son buldu. Yani Young Boys maçından beri süregelen bir yenilmezliği vardı Galatasaray'ın. Ee, şimdi bugün de kaybetti.
Dinamo Kiev maçı sadece kazanılsa bile Galatasaray sekizinci bitirmişti şu an.
Ya işte onu diyorum. Yani orada bir rehavet, rakibi küçük görme, puan durumuna bakma, e, motivasyon eksikliği Galatasaray'ı bu duruma getirdi. Şimdi Şubat ayında playoff oynayacak. Hemen e, Fenerbahçe ile maç var. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli bu arada.
Evet.
Yani neden o playoff oynuyoruz? Yani biraz daha <clears throat> bu işe ciddi e, bakıp dört elle sarılsaydı Fenerbahçe'de, Galatasaray'da e, çok rahat belki de playoff'un yani ilk sekizle on altıya kendini atabilirlerdi.
Ee, Gökhan Hocam, Beşiktaş için Avrupa'da yolun sonu oldu. O Atletik Bilbao karşısındaki müthiş oyun, süper galibiyet umutlanmamıza neden olmuştu ama gelinen noktada Avrupa defteri kapandı. Nasıl gördünüz bugün takımı?
Ya Beşiktaş dalgalı deniz gibi. İlk Fenerbahçe maçını kazandı. Ligde sanki her şey yerine oturdu gibi geldi. Bir anda gene tepetaklak oldu. Ondan sonra hoca e, geldi, Ole geldi. Bir başlangıç yaptı. Bilbao maçı. İnanılmaz ya. Herkesin ayaklarını yerden kesti. Onu devam ettirmesi lazımdı. Antalya deplasmanına gitti. Bir bir berabere kaldı. Son dakikada yedi golle. Bu biraz sarstı. Ama Bilbao maçından sonra herkesin Avrupa'da devam etme gibi bir ümidi vardı. Sonuçta rakibiniz Twente. Biraz evvel Zeki çok güzel bir şey söyledi.
Bizim takımlarımız daha çok para harcadığı kesin doğru da kalite açısından ben her zaman düşünüyorum. Acaba daha mı kaliteliyiz veya kendimizi mi kandırıyoruz? Çünkü bu Ajax takımı Beşiktaş'ı dört sıfır yendi. Bugün geliyorsun Galatasaray'ı öyle ya da böyle iki bir yeniyor. Twente'ye bakıyorsun, Twente'yi gene yenemiyorsun. Yani baktığın zaman demek ki bir sistemleri var. Biz ilk önce bunu düşünmemiz lazım. E Beşiktaş elindeki Avrupa'dan da oldu. Bugünkü oyuna gelecek olursak oyuna iyi başlamadı ama ilk yarı biterken biraz olsun dengeyi sağladı. Ki o arada hakikaten Twente'nin kaçırdığı bir iki tane pozisyon var ki Mert'in kurtardığı toplar da vardı. Bence ilk yarı berabere bitmesinin nedeni oydu. İkinci yarı Twente daha oturaklı bir takım gibi oldu ama Beşiktaş gene oyunu konsantre ediyordu. Gene Zeki'nde Musrati'nin kaçırdığı bir pozisyon var.
Nasıl kaçtı ya?
Altı pasta vurdu ama kornere çıktı. Yani adam önüne attı, top kornere çıktı. Ama sonuçta ne istediğini bilen bir Twente vardı. Twente aradığı golü de maçın sonlarında buldu. Sonra da bu golü korumasını da bildi. E, maçı kazandı ki son iki maçta Twente bu pozisyona girdi. Deplasmanda kazandı. Peşine de işte e, Beşiktaş'ı yendi. Avrupa'da yoluna Beşiktaş yerine şu anda Twente devam ediyor. E bundan sonra Beşiktaş'ın hedefleri ne dersen, bugünkü sonuçlardan sonra zaten Avrupa yok. Şampiyonlukla ilgili bir iddian yok. Ligde oynayacağım bir üçüncülük hedefin ve artık Türkiye Kupası kaldı. Ee, yeni yönetim e, tabii ki işleri kolay değil. Şu anda transfer yapılsın mı yapılmasın mı herkes transfer bekliyor ama hedefler e, o kadar azaldı ki artık transferden önce doğru transfer, yani Beşiktaş'ın önümüzdeki iki üç senesine damga vuracak genç, yetenekli transfer yapmaya mecbur Beşiktaş. Artık günü kurtaracak transfer değil, isim transfer değil. Önemli olan Beşiktaş'a iki üç senede ne katkı sağlayacak? Çünkü herkes şu anda işte Fenerbahçe gene iki tane transfer yaptı. Ee, işte herkes transfer diye saldırıyor ama baktığın zaman Fenerbahçe Avrupa'da devam ediyor. Ligde şampiyonluğu kovalıyor ki Galatasaray aynı şekilde Avrupa'da devam ediyor. Şampiyonluğu kovalıyor. İki takımdan arasında çekişme var. Ama Beşiktaş'ın biraz daha ayaklarını sağlam basması lazım yere. Dediğim gibi genç, hakikaten takıma katkı sağlayacak, ileride hem faydalanıp ileride de satıp kazanabileceğin oyunculara doğru bulması lazım. E kolay değil yeni yönetim. E bunun için hakikaten uğraşıyor. Elinden geleni de yapmaya çalışıyor. Ama e, nasıl bir problem aldıkları esasında gün gibi ortada. Beşiktaş takımına bakıyorsunuz. Size güven veriyor mu? Oynadığı hiçbir maçta bana güven vermiyor şu anda.
E, bu arada kaderin iki cilvesinden bahsetmek isterim. Fenerbahçe kazansaydı çok daha zor bir yola giriyordu. O enteresan bir detay. Diğeri de şu, <clears throat> Braga Lazio maçı son saniyelere bir sıfırla girildi. Braga bir gol buldu ama oyuncu e, topa hareketlendiği için, offside pozisyondaki oyuncu topa hareketlendiği için e, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Braga ikinci golü bulsa Fenerbahçe de dışarıda kalıyordu. Çok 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 dramatik bir şekilde. Böyle bir e, durumda yaşandı, onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin talihinin, kısmetinin döndüğü gece bu gece olabilir. <clears throat> Cem Hocam, e, ne dersiniz?
Ya tabii ki e, özellikle yeni bu Avrupa Ligi'nin sisteminde e, belki baştan herkes biraz böyle e, isyan eder gibi oldu. E, yıllardan beri oynanan gruplar, herkesin çok büyük bir keyifle izlediği o gruplar acaba nasıl bir sonuçla e, neticelenecek diye herkes düşünürken, evet dediğin gibi de bugün e, bütün kulüplerin e, kendi liglerindeki hangi <clears throat> tabloda olursa olsun bütün kulüplerin hepsinin e, geldiği nokta e, Avrupa Ligi'ne girmek. Ama üzücü olan nokta şu olurdu. Eğer Galatasaray Fenerbahçe'de giremeseydi, ya bu kadar yatırımlar yapılmış, bu kadar e, üstünde düşülen bir e, şeyler kurulmuş, teknik kadrolar kurulmuş, e, yeni bir kadrolar yapılmış ve bundan sonrası için de e, yapılacak olan bu maçlardan e, tekrar bir yatırım yapılmış. Şimdi dolayısıyla <clears throat> böyle bakıldığı zaman e, bu yirmi dördüncü sırada bile girmek çok büyük bir, e, bir avantaj olarak görülüyor. Şimdi siz e, Mourinho maçlardan önce iki maç için iki puan bize yeter dediği zaman e, demek adam haklıymış diyorsun ondan sonra bakıldığında da.
Hocam Braga iki.